Gelir. Böyle otuz otuz beş vuran Veso gibi tiplerde buluruz diye düşünüyorum ben bu content'i yaparken.
Bir şey söyleyeceğim. Bir enteresan bilgi sana. Benim iki katım vursun abi. Benim vurduğumun iki katı vursun. Ben de abone oluyorum sana.
Hocam taktik maktik yok. Bam bam bam. Bakayım. Hmm.
üç long iki be abi.
Tamam şöyle yaparız.
Bak bak kollar da geliyor. Biri I G L'lik yapıyor abi.
Tabi tabi tabi.
Diyecek ki ben yirmi vuramadım, I G L'dim çünkü.
Yakıyorum.
Oo, Banzar Face'i Tele Show ya.
Döndüm. Bir kişi kalsın, ben short'a dönüyorum.
Tabi tabi full konuşuyor.
B var, B var geliyor.
Seslerini açma komutu neydi ya?
B girdi lan, B girdi.
Kaç B girdi?
Koştum.
Oğlum görüyoruz lan B'yi.
iki B, iki B, iki B.
Short.
Tünel kapalı.
Sana kimin sesi az geliyor abi?
Kar var.
Abi voice scale komutu lazım sadece ya.
Ee, onun komutu yok da artık.
Pool var bir, bir kar var.
Şahıs olarak arttırsın. Oğlum seni beklemeye çalıştı herif ama.
Biliyorum.
Araba.
Ah be. Infoyu da vermedi araba infosunu kanka.
Evet evet. Kanka niye info vermedi kanka?
Car infosu niye yok hocam?
<laughs> Nasıl yok abi? Üç kere kar dedim.
Konuş artık.
Dur, voice scale komutu neydi?
Voice scale'in komutu yok, yok artık. Şahıs şahıs ayarlıyorsun.
Ha öyle mi? Tamam dur. Doğru. Ama yüzde yüz hepsi kanka. Genel voice scale komutu var diye biliyorum ben.
Ama o da o da kendinden arttırsın işte.
İki, iki mid S S D, bir tane yanıcı attım.
Kimse onu söyleyelim.
Kuşlayamadım.
Ulan gidecek ellere çekmeyelim hiç.
Long flash geldi.
Alacağımız ellerde vuralım patır patır ya.
Bir tane geldi ama.
Ben işte kill çalarım diye beş yedi aldım sadece.
Short geçer ya, dikkat edin.
İşte orada aldığın kill'in manası yok.
Long arkası var. Top mid var.
Round gidecek ya her türlü. Bunlarla aynı side'dayken yani çekmek lazım.
Abi adamlardan kill çalayım diye diyorum.
Demek istediğim o. Oğlum nasıl çalacaksın?
B var.
Tek başınasın.
Bekleyeceğim onu sen.
B gelse de
Short.
Değilim. Değilim.
Short giriyor, short giriyor.
Tamam abi, sana bir komut
Short
Short'a geçiyor.
atayım ben.
girdi. Short girdi.
<laughs> Duyamadım. Ah.
Long var.
Abi ben sana komut attım bu arada.
Abi biri mid.
Tamam. Onu soruyordum Diren'e işte de.
Bu arada e, iddiayı kaybedenler kendileri abone olsa okey mi?
Tamam. Şu an değil o. bir artı bir artısını yapanlar göndersin. Bundan sonra okey. Hem farklı insanlarla oynayacağız. Hem değişik karakterler tanıyacağız. Hem bir challenge olacak işin ucunda. Dolayısıyla bence bayağı keyifli olacak bu. Voice scale var ya. Aynen. Vonezya.
Strabim ne oldu oğlum? Aslan kesiliyordunuz lan chatte. Şimdi öğrenci adamıza döndü. yirmi vururuz moruk. Ne var bunda falan diyordunuz.
<laughs>
Bu kadar hızlı geri vites görmek çok keyifli ya.
Abi de yirmi de çok über
Long var.
Sen de abi.
bir şey değilmiş yani. Onu gördüm.
Yo yapılır yirmi lan.
Takımı, takımı taşıyayım değilmiş yirmi abi.
Long kalabalık.
yirmi vuruyoruz oğlum bizi neredeyse her maç. Sen kaç vurdun geçen maç?
Diren abi koş, long giriyor.
yirmi bir. Long var.
Atacağım flash'ını, gel gel.
Aynı şey. Aynı anda. Attım ben.
Vuruyor Banzar.
Yakın.
Onu da vurdu.
Asiktir çalamadım ya.
Banzar dört vurdu kanka.
Oğlum ne yaptı lan?
Vallahi bir flash attım adama.
Kanka ben longa çıkana kadar herif vurdu herkesi.
Şey flash'ını atacağım dedim, aynı şekilde dedi bana cevap olarak. Hani
<laughs> Killer gitti ya diyor.
tek killer değil, yüz altmış lira gidiyor aboneler. Bir desin bak.
Kaç?
Ne?
Abi senin canın sağ olsun ya.
<laughs> Yok şu makarasındayım da yani bence yapın ya. Ana olur oğlum.
Yapar.
Niye olmasın abi?
Adam A S demiş. Time out mı yemiş lan?
Yok abi, yanlış oldu.
Lower sağ yakın.
Miskalik gitmiş.
Lower yakın.
Şu an dikkat et ya.
Abi vuramadım.
Ben gidiyorum.
Yok ben de biteyim.
Hala yakın.
Bir tane B low H P. Abi tek B low H P. Gidersen silahımı da alırsın. Ha, girdi adam abi girdi. Too late.
Tek B değil adam ya.
Arkan geliyor abi.
Oğlum gitmedi bir türlü.
Abi iyi.
Küçük bir mola alma şansımız var mı?
Abi yok, yayın akıyor ya. Ne yapacaksın? Tuvalete mi gideceksin?
Aynen.
Sen git gel kanka.
Gitme gitme.
Yavaş oynarız biz.
Ya da sen git gel, aynen yavaş oynarız.
Aynen yavaş oynarız.
Abi. <laughs> Tek nasıl anladı hemen amına koyayım. Aynen yavaş oynarız. <laughs> Git gel kanka.
Yok. Öyle maç satmayız.
Ya git gel kanka.
Abi bir dur be abi.
Oğlum şey oldu. Aynı yere denk geldik.
Kanka git gel kanka.
Şaka kanka.
<laughs>
Şaka yap.
Aa, oğlum vallahi bilerek yapmadım, pardon.
<laughs> Oğlum sikerim ben ne yapıyorsun ya?
Hiç sıkıntı yok.
Duruyordum ses basıyordum bir de amına koyayım.
Lower var. Lower var.
Lower geldi. Attın S S C'yle, ona bir nade attım ben de bazı.
Take'leyeceğim. Take'ledim. Gidiyorum ben.
Oğlum sikeceğim belanı orospu çocuğu flash'tı flash'tı.
O, o bir an baba sinirli az önceki oyundan sonra.
Açılma olmuyor abi, açılma olmuyor, herifler iyiler.
Vallahi midden yiyebilirim.
Hiç var abi.
Yardım oğlum.
Geldim ya.
Mide bakıyor, mide bakıyor, sen B'ye bak.
Kuruyor. Kurdu mu?
Info var mı?
B kuruyor.
Nice. Kuramadı. Mid de var.
Oğlum nereden yedim dingi?
Mid biri.
Mid mid mid.
Çözüyorum ben, çözüyorum.
Arka.
Solda.
Kuramadı.
Çöz abi.
Yok şu yok kuramadı kuramadı.
Aa, kuramamış.
Araba yanı solda mid sol araba yanı.
Ya beni vuruyor ya adam. Beni vuruyor ya.
Harbiden seni vurdu. Mid sağ mid sağ.
Kanka yani canı gördün. Aldın eli. Biliyorsun can nerede olduğunu adamın.
Geri döndüm ben.
Abi. Ne oldu?
Heyecan bence.
Ah.
Enti.
<laughs> Klasik. Heyecan
Oğlum
Bu çocuk hiç böyle
var abi.
bir şey söyleyeyim. Benim, bu sefer benim killerimi çalıyorlar.
oynamıyor abi ya.
Kafayı yiyeceğim.
Mete gönder kardeşim abonem. Chat'te boş yapma milletle.
Abi şimdi yirmi vuramazsak kaç abone?
Ne? Bir abone ya. Olay para değil beyler. Olay göt olmanız.
Abone olmanız.
Tabii abi.
Siz oluyorsunuz abone hemen. Çözülüyor.
Rabbim hoş geldin.
Renge bekle atıyorum. Bekle.
Strabim aferin.
<laughs>
O kadar counter oyna on beş bin saat Faceit Maceit. Bir daha usta abone olmak zorunda kal. yirmi vurun.
B flash.
Mid info var mı?
Lower'a indi. Lower. Lower var abi. Üst tünelde var.
Ya
Short gibi. Geldim abi.
Ananın amı ya orospu çocuğu.
Sakin ya dur. Dur.
Kanka smoke mumok anasının amı ya.
Mid de var mid.
Bu banzar şey Alp. Hiçbir şey yapmadı bak. Yukarıda. Banzarcım niye şey yapmadın ya? Hmm, adını sen söyle. Spike derken neden gelmedin?
Abi info yok. Short dendi en son, ona bakıyorum.
Abi sen kıyamet koptu B'de ya. <laughs> Antost olduk harbiden. Bir şey söyleyeceğim. Şey de bir yol değil mi? Çok ağır böyle tokat yiyip çat diye bitmesi.
Abi smoke'tan smoke'tan ölüyorum garip ya.
Neil ikinci ay teşekkür ederim.
abi yok mu taktik ya?
Var. Vereyim istersen.
Bekliyoruz.
Bir tane M dört at, armor sat. Bak direkt alacaktık eli ama.
Deagle atayım.
Deagle olmaz abi. Başarılar Deagle'la sana. Bu el gitti ama haberin olsun. Panzar basıyor vallahi. Can da vuruyor.
One more top mid var, kaçıyorum. Çıktı. Catwalk olabilir. Dikkat et.
Lower var. Top mid var.
Git sağ.
Catwalk var.
Mid olabilir abi, mid olabilir.
Yanına geldim abi. Half ölü.
Al o silah kaç. B giriyor. Öldü mü?
Var mı başka?
Bir tane daha var. Evet.
Bir tane flash'ım var abi.
Abi tamam oynayalım. Ben pencereden öleyim sen vur.
Ben atayım istersen.
Aa, tamam giriyoruz.
Atıyorum bir dakika.
At at.
Patlayınca gir abi. Attım.
Patladı. Boom. Window. Window.
Oğlum
Bravo.
Nice.
adam ölmedi ya lan.
Abi ev geldi ne iş?
Bizimki almasın diye keleşi puşluk yaptım, adam varmış keleşi.
<laughs>
Strabim yok be, eğlencesine girdik olmadı yazıyor şu anda. Hocam ya.
Lan oğlum chatte yirmi koyarım.
Ya hocam chatte ahkam kesiyordum.
Amına taşıyayım abi. Allah abi taşıyayım.
Ahkamın kralını kesiyordum chatte.
Uyan abi uyan.
Beyler most damage'da ben yazıyorum, olmaz ki böyle. Uyan güzel.
Long flash.
Mid var.
Allah Allah, bu flashlar niye gitmiyor benim ya?
Long var.
Çok yukarıya kaldırmaya üşeniyorum da.
Top mid var ha. A W P.
Açıyorum vurursunuz, açıyorum vurursunuz.
Flash'ın var mı? Rampa flash.
Panzer bu arada oynayacak.
Balkon. Balkon. Eski. Kar var.
Atladı.
Of, S G ile. Sessiz oyna, sessiz duyarlar. Zıplamalara çok net duyulan bir ses. Alırdın yani eli. Biliyor seni. Oo, başka yok, başka yok.
Bir tane daha var lan.
Yok yok.
Yok mu?
Bir A W P diren abi dikkat.
Hadi artık ya. Konuş artık.
Hızlı hızlı alırsın.
Var mı?
Var.
Nerede var? Kardeş belanı sikeyim ya.
N T abi.
Legendary Mete
Ya doksan üç yemiş orası öldü orada orospu çocuğu
Alalım ama maçı hadi.
abone oldu.
ya.
Counter'da yirmi vururum deyip vuramadığı için Faceit iki bin Elo puan Şakşuk Espor. Teşekkürler, hoş geldin aramıza. Böyle böyle kalabalık bir aile olacağız. <laughs>
<laughs> Sabunu taştan çıkarıyor amına koyayım.
Oğlum maçın sonunda böyle ufak da olsa bir abone falan <laughs> geleceğini düşünmek ekstra bir motivasyon olmuş lan.
S S mid.
B'ye bir smoke geldi.
Panzer Lover'ı basıyor.
Panzer
Lower'dan killini çıkardı.
One more.
agresif oynayacak ya. One more mu?
Kaçtım geri. İki.
Benim killini çalmaya çalışıyor. Banzara bak sen.
Bomba lower gel.
Tek niye blokluyorsun lan? Puşt.
Abi ben ne yaptım ya?
Bilerek yaptın değil mi?
Ha, alakası yok ya.
Bilerek yaptın.
İkisi de top mid.
Oğlum şu flashları <laughs> amına koyayım, bana da atıyorsun. Lan!
Bana kaldı ya. <laughs> Atamıyorum kase.
Ya bana da attın ya. Ben alırdım o kill'i ha. <laughs>
Hmm.
Çok harbi olaylı flashmış ama.
<laughs> Tabii tabii herkes kör flash kanka, onları bana sordu.
<laughs>
T K T flash diye bir şey var onun C S'de.
Ben çalıyordum çocukların killini, aldım elimden.
Ya aman dünyanın en tatsız şeyini yaşadım ya.
Abi Banzar on oldu bile. Banzar'ı... Oha abi server gitti. Bok bir yere gittim oğlum. Flash atayım çekin.
Vallahi beni vurana döndüm. Şey, o upper mid'tir ya adamlar.
Kesin be. Banzar'a bak, top mid'e gitti vurdu.
Sen Banzar'la gez kanka. Onun önünden git bakalım ne olacak.
Abi yok yok.
Bak sen güven bana ya.
Gidemiyorum ki abi. El, el başlıyor koşuyor çocuk bir yere ama.
Abi sohbet edelim ya.
<laughs> Yetişemiyorum.
Niye sessiziz?
Ha?
Niye sessiz?
Niye
Oğlum ca- tek
Oğlum sen konuşuyor
sessiziz niye?
ve can sessiz.
musun millete basarken?
Abi ne bileyim konuşmuyorsunuz diye ben de gidiyorum vuruyorum.
Sen, sanki kendi muhabbet ediyor amına koyayım. Koşup koşup adam vuruyor.
<laughs>
<laughs>
Ne bileyim sen susunca herhalde yayında konuşuyorsundur.
Oğlum <laughs> yok el bitince konuşuyorsun sen de kanka. Normalde
Eyvallah.
Tamam biz şimdi seninle muhabbet edeceğiz.
basıyorsun W amına koyayım.
Geldim ben.
Eyvallah. Tamam.
<laughs>
Flashlıyorum. B dikkat et. Bravo.
Bomba tünelde abi, duydum.
Hemen hemen bak.
Oğlum bana attın bombayı bana.
Mid çıktı.
Ben geliyorum.
Sağ dip.
Çok iyi abi.
Tünel. Helal be.
Bravo abi.
Evet.
Aslan abim benim.
Evet hiç konuşmuyorsunuz beyler.
Aslan abi.
<laughs>
Çok seviyorum sizi bu arada. İyi ki varsınız şaka maka.
Ya abi.
Yani güzel eğleniyoruz birlikte.
<laughs> Hiç konuşmuyorsun.
Eyvallah eyvallah. Sen de harbi muhabbetin sarıyormuş abi ya. <laughs>
Evet bir amcıklık var bizde yani böyle insanın üstüne gitme falan gibi de ne bileyim. Bu arada yirmi vururum diyenler maçın yarısına geldik. İkisiniz altısınız Can ve Tek.
Efendim abi.
Abi chatten çok laf ettiniz şimdiye kadar.
Abi full körüm.
Abi açılacağız dur.
Abi A gidiyorum, B geliyorlar. B gidiyorum, A geliyorlar. Ben anlamadım ki.
B niye boş bu arada?
Kendi molime bastım Banzar'ı görsünler diye adamlar ya.
B var.
Helal Diren, bravo.
Abi daha ne yapayım? Al solda da var. Tek çaldı ya.
Yes be yes. üç kilo.
Ulan tek asist yaptım Allah kahretsin.
Arkadaşlar toplamda dokuz kill almışsınız amına koyayım. kırk vurma vaadi olan <laughs> tek ve can. Niye böyle oldu?
Abi sen beni niye peşliyorsun?
Ne peçlemesi?
Sen beni niye <laughs>
Beraber takım oyunu oynuyoruz oğlum.
Şimdi B'ye
Nereye gidelim?
Tamam sen sen şimdi enter'sın kanka.
gidip vuruyorum o zaman.
Yok longa. Longa enter'sın. Abi gidelim longa.
Ben mi longa gideyim? Ben en arkadayım.
Evet evet. Tamam o zaman Can, Can giriyor önden.
Longa göre oynayacaksak.
Hepimiz Can'ın peşindeyiz. Can hadi long long.
Can gir bakalım Can. Seni biliyorsun Can lower'dayım.
Oğlum gel long gel long gel. Banzar
Abi ben ben
Satış.
ama yok abi
ben lower oyuncusuyum.
Satış var abi.
Banzar'la satış. Yok abi long dedik ama.
Bir B var.
Yani çok da gerek yok abi longa.
Banzar'ın rotasyonlarını, yollarını keseceğim ben ya.
Döndürebilirsiniz isterseniz.
Tek bombayı alsana, bombayı al tek.
B gelsene Cantu abi. Tünel vardı bir.
A boş abi bu arada.
Evet.
Long var ama.
Lover var.
Tünel lower'a inmiş.
Lover'ın canı yok ya.
Lan buna bastım ya.
Ölme abi.
Canı yok.
Allah Banzar'a gitti ki.
Top mid long.
Last long abi.
İstemiyordum böyle olmasını ya.
Long long long.
Herif oynuyor bu arada. Koş koş tek. O killini çalacak Banzar.
Aa vurdun. Tek vurdun ona.
Kaç kaç.
Yok yok ben bombayı kuracağım, sen rahat oyna.
Oğlum iddia gidecek. Vursana önünde.
City'de git vur.
Çok iyi tek. Bombayı kuracağım
Tamam Banzar
Abi ayıp ediyorsun.
Abi evdeyiz,
diye midden çıktı adam vurmaya.
Kimle oynuyoruz ya?
kazanıyoruz, sakin.
Diren Banzar yapacak.
Adam vurmaya midden çıktı.
Tabi tabi çok fena Banzar.
Banzar yapıyor yapıyor.
Ee, diğerlerini bloklamamız lazım.
Bir de smokluyorum.
Zaten onlar da yapamayacak gibi de ne olur ne olmaz.
Banzar kol dinleyeceğim mi kafana göre mi oynayacaksın?
Kafana göre...
Canın sağ olsun. Mid çıkalım.
Hayır, kafana göre oynayacaksan biz de kafaya göre oynayacağız.
Canın sağ olsun bir cevap değil amına koyayım. Kafama göre mi oynayacağım? Kol mu dinleyeceğim?
Estağfurullah. Kolla oynayalım ya.
Oğlum hala amına koyayım söylemiyorum.
Bomba yok.
Abi pit geçti, pit geçti.
Lower.
Ben geçtim.
Bir daha hasar verdim Banzar'a bir
Abi geçmiş
Vuruyor böyle ya.
ufak.
olsun.
Abi vuruyor vallahi vuruyor. Hasar da verdim de.
Adam kazandı.
Ama siz kaybettiniz.
Bak biri burada, biri altta bak. Biri orada, biri altta. Dedim bak.
<laughs> Dört bir de.
Short.
Şorta da koşuyor.
Abi ayıp oluyor.
Onu
<laughs>
Abi killerim çalınıyor ama ya.
çalayım bari. Kanka tek vurmuş ben vurmuşum ya.
Abi hayır. Banzar'a söyleyeceksiniz oğlum onu. Şu an şey gibi bu. Açlık oyunları gibi. Herkes tek.
Abi yok mu Eternal Fire Academy falan bir şey yok mu ya?
Tamam
Banzar var
<laughs>
bazılar
işte oğlum.
Kanka çok geç kalmadım mı onun için amına koyayım?
bir şey soracağım.
Niye abi, kaç yaşındayım sence?
on sekizim var. Yok mu? on dokuz. yirmi mi?
Abi ben on dört yaşındayım.
Ya yalanını sikeyim seni. <laughs>
<laughs>
on dört.
Flashladım lan.
Geç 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 geç.
Oğlum. Can önüme geçti. Cana vurduk biraz.
Can, Banzar kill almasını smoke attım. Kur kanka. Kanka. Kur kanka.
Banzar yaptı oğlum. Geri çalamadı.
Kanka kur kanka.
Kurmuyor kurmuyor.
Kanka kur kanka.
Yolunda.
Kuruyorum abi.
<laughs> Yaktım şortu. Ya. Harbiden oynuyor.
Oynuyor oynuyor bebe. <clears throat> No no no.
<laughs>
<laughs>
Adam sabit duruyor, aimbot diyor ya.
E abi bunlar niye böyle diyor?
Buna bıçak atacağız Tuğha'ya.
Atıyorum longa flash'ını Diren abi. üç, iki, bir.
At kanka. Yok kanka. Yok, yaktılar onu.
Tamam gerek yok. Smoke var mı? Mid to be smoke.
Al.
Mid var yakın.
No headshot. Çok iyisiniz.
City.
Lower, lower, lower.
Kapatalım maçı Diren çok uzamadan ya.
Arkana dikkat et. Gel de.
Bence de.
Aa.
Ay long var ya. Long var.
Bir short.
Short var.
Long var. Çok iyi.
Last short.
Can short da yok. İyi iyi.
Bravo.
Killer dağılıyor abi.
Evet evet killer dağılıyor.
Güzel güzel.
Ben de onu hesaplıyordum.
Killer dağılıyor.
Bu yayın bant mı Deagle'ı çeviriyor elinde. Aynen. Güncelleme gelmeden önce çektik abi bunu. Yok düzelttiler, o bug'mış yani.
<laughs> Evet, kaldırılmamış güncelleme. Bakmış bir fix atmışlar hemen.
Abi bana bebe demişsin arkadaş öyle diyor. <laughs>
Kaç yaşındasın oğlum? on dördüm demedin mi az önce?
on dokuz abi, on dokuz ya.
Bebe değil misin?
on sekiz de on dokuza gireceğiz Ocak'ta. Flash atıyorum bir de. Smoke açalım.
Oğlum bir de bebe oynuyor dedin amına koyayım. Bebenin ağzına emziği vereyim falan demedi yani. <laughs> Yani arkadaşı da arkadaşı da hiç mi Ankara jargonu bilmiyor?
Yok yok. Lower gelir can.
Herkes kill kovalıyor.
Diren abi lower gelir.
Lover. Yemiyor amına koyayım flashları.
Diyorum sana Diren abi.
Asla yemiyor flashları kanka.
Ya ne oluyoruz ya?
Abi pardon.
Bitirmeyelim ya. Biraz el verelim.
Vallahi her türlü iki kişi kaybetti.
Sen adamların ekmeğinden,
üç, üç abi.
Abi
nasibinden çaldın
Abi üç.
yok mu öğrenci adama bir,
Banzar.
üç üç abi.
bir God
Aa,
Abi üç.
Knight ya?
hiç öğrenci adam dramasına girmeyin çünkü chatte ahkam kesiyorsunuz.
Abi.
Zibilyon kişi var, doğru diyorsun abi.
Abi üç bir de abi.
Ama biz bir ara şey düşünmüştük Can'la. Team D K T versus bizim beşli var takım.
Ya onu oynarız ama orada döveriz.
Kardeş sabah akşam oynuyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Onlara evet.
<laughs>
Ya, atsak mı bir? Hem YouTube'a içerik çıkar.
Atarız. Bak direni görüyor musun direni? Hemen R'ye mi bastın kanka be?
Diren abi bir de rakip olsun bana.
Abi lower gelmemiştir diye düşündüm de lower gelmiş. A'da bizimkiler amına koyayım ya. Aklını sikeyim bunların ya.
Bir ufak gergin gibisin az önceki oyundaki performansı.
Çok gerginim çünkü iddia kaybediyorum şu an. Farkında değilsin ki sen.
Ne iddiası? Aa sen...
Banzar iki katım vuruyor amına koyayım.
Aa unuttum onu lan.
E ben de onu hatırlıyorum en başından beri amına koyayım.
Banzar vur, iki tane daha vur kanka.
Banzar vurmasın.
Bir dahaki el iki... Eğer direnin iki katı vurursan diren de abone gönderecekmiş. İki kile ihtiyacın var.
Hadi eyvallah. Tamam. O zaman Diren abi önceden base'de bir vuralım. İşi garantiye alalım.
Maçı bir el uzatılır ya.
Banzar. <laughs>
<laughs>
Ya aynı şeyi ben de yapabilirdim.
Harbi diyorum abi, T K T şey yapalım mı?
O kaç map'tir bile.
Hocam yaparız da onu
Eğer okey dersen.
Oğlum bir dur ya.
isteyen çok adam var ya. Yani en son dünya şampiyonu bizim kendi takımımızı yendik P U B G'de. Onlar da aynısını söylüyordu. Banzar nerede Banzar?
Var.
yirmi yediye on dört. Bir tane daha kill al. Banzar çabuk çabuk çabuk.
Short var lan. Short var lan.
Short var.
Short aldım.
Helal.
Amına koyayım ya.
Long yedi.
Diren, direnin iki katı vurdun şu an.
Long yedi.
Diğeri long herhalde.
Eli alırsak Diren de gönderiyor.
Aha.
Sikerler. Sikerler.
Aaaa, Diren.
Yarrak vurdu iki gün.
<laughs> İnanılmaz.
Banzar N T bura. N T bura.
Elinize sağlık abi.
Evet, Can ve Tek. Onar adam vurdunuz beyler.
<laughs>